Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha hoş geldiniz kanalımıza, evimize. Ee, bu evde olduğumuz günleri değerlendirelim dedik ve bir e, sinüs temizliği yapalım dedik. Aslında biz bunu sürekli yapıyoruz Pala için. Ee, bir dönemde, yani geçtiğimiz haftalarda Pofuduk için de yaptık. Ee, herhalde salgın varmış bununla ilgili. Üşütmüşlerdi. E, burun akıntıları vardı ve tıkalılardı. Pala'nın zaten daha önceki videolarında izlediyseniz şuraya da buraya bırakacağım. Ee, oradan izlersiniz. Hatta Hüseyin bırakır yani. Ne tarafa düşüyor aşkım, orayı ona, ona göre <laughs> ayarlarsın.
Ben de uygun bir yer bulacağım.
Evet. Ee, şimdi Pala'ya sinüs temizliği yaparken bir kez de sizinle paylaşalım ki nasıl yapıldığını, ne kullandığımızı söyleyelim. Ee, ve bunu biz kafamıza göre elbette ki yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu öncelikle üzerine basa basa söylüyorum. Veteriner hekimimizin e, söylediği, anlattığı, uyguladığı şekilde uyguluyoruz. Ve Pala için bunu biz uzun zamandır yapıyoruz. Ee, şöyle ki neden kendiniz yapıyorsunuz? Veterinerimiz oturduğumuz yerden oldukça uzakta. Bu birincisi. İkincisi, sürekli hayvanı baksa koyup veterinere götürüp strese yarat, stres yaratmak istemiyoruz. Çünkü bu işlemi yapabiliyoruz. Hüseyin de yapabiliyor. Ee, ben de yapabiliyorum. Genelde Hüseyin yaptığı için hani ben evde Hüseyin olmadığı zamanlarda yapıyorum. Ama genelde bunları Hüseyin yapıyor. Uygulamada herhangi bir problem yok. Zaten şimdi detayları Hüseyin size anlatacak. Ben kamera arkasına geçeceğim. Hüseyin de palayla hem işlemi uygulayıp hem de içinde neler olduğunu size anlatacaktır. Şimdi Hüseyin'e dedim.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanala hoş geldiniz. Ee, Esra'nın da bahsettiği gibi bugün sizlerle yine e, hem sokak kedileri için hem evdeki kedileriniz için e, faydalı olabilecek bir işlem göstereceğiz. Tamamen bu işlemi zaten biz veteriner hekimlerimizden öğrendik. Ee, evde de veteriner hekime götürmeden Esra'nın da belirttiği gibi e, sizin de yapabileceğiniz bir kedilerde sinüs temizliği yapacağız. Aslında e, insanlardaki gibi arkadaşlar, işte belli e, alerjik mevsimsel dönemler geçişlerinde kedilerde de sinüsleri şişiyor ve dolayısıyla nefes almasında güçlük yaratıyor bu sinüsler. E, dolayısıyla o geçiş kanallarını rahatlatmamız için e, serumla alakalı bir e, işlem uyguluyoruz. Bu da kesinlikle zaten şimdi Palada da göreceksiniz nasıl bir kedide fayda sağlıyor. E, hep beraber göreceğiz. Esra da zaten sağ olsun yakın çekim için bize yardımcı olacak.
Şimdi o zaman ben kamera arkasına mı geçeyim?
Evet, sana zahmet kamera arkası derken ben palayı getireyim.
Aha.
Ondan sonra yakın çekime geçelim. Görüşmek üzere. Tekrar merhaba arkadaşlar. Pala geldi. Duymuşsunuzdur sesini. Şimdi hemencik tedaviye başlayalım. Tedavi için sadece sizin eczaneden almanız gereken çok cüzi rakamlar. Herhalde ya yedi buçuk lira ya da on T L gibi bir şey. Ee, bu şekilde bir serum alıyorsunuz arkadaşlar.
Serumu aldınız. Serumu aldıktan sonra bir de enjektör alırsınız zaten. Şimdi enjektörle bu e, serumu çekeceğiz. Size zaten kaldıracağım şimdi, göreceksiniz. Şöyle. Ya enjektörün büyüklüğü küçüklüğü fark etmez. Çünkü yani e, kediniz huysuz da olabilir. Belki sadece e, burun tek deliğinden de yapabilirsiniz. E, iki delikten de verebilirsiniz bu e, serumu. Ama bizim Pala göreceksiniz şimdi aşırı sakin bir kedi. O yüzden ben iki e, burun deliğinden de vereceğim. Çıkanları göreceksiniz zaten <laughs> arkadaşlar. Şimdi Pala'yı getiriyorum. Gör- Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi Pala biraz stres oldu. Veterine götüreceğimizi zannediyor. O yüzden biraz gerildi. Şimdi göreceksiniz zaten. Hemen burnundan serumu vereceğim. Ee, daha sonra nasıl rahatladığını siz de göreceksiniz. Dur oğlum.
Palaya yakınlaşayım mı?
Hı hı. Lütfen yakın çekim al. Dur. Durur musun? Dur. Evet arkadaşlar, şimdi az önce öteki odadaydık. Aşırı stres oldu. Şimdi normal kendi odamıza getirdik. Şu an gayet sakin. Şimdi göreceksiniz, işleme başlıyorum. Sağ olsun Esra da yakın çekim alacak zaten. Evet arkadaşlar bakın şimdi e, serumu verdik. Gelenleri görüyorsunuz. Sizden ricam bu çıkanları yalamadan hemen silmeniz. Eğer bir de hapşurursa oğlum.
Eyvah. Çıktı.
Eğer e, çünkü bu geniz etini de kaşındırdığında eğer hapşurabilirse kedi inanılmaz derecede rahatlıyor ama şu anda hapşuruk var mı bilmiyorum, bekliyoruz.
Şu an yok.
Yok mu? Şu an hapşuruk yok arkadaşlar. Genelde hapşurur ve şu andaki çıktığından daha fazla bir e, pislik çıkar diyeyim. Onu hemen silin ki hemen yalamasın. Genelde kediler çok temiz hayvan olduğu için hemen yalayıp temizlemek istiyorlar. O yüzden sinüs temizliği bu kadar. Eğer bu şekilde düzenli olarak yaparsak e, kedimiz gayet sağlıklı bir şekilde nefes alır ve rahat uyur. Evet arkadaşlar, sinüs temizliğini yaptık. Biz yeniden videoyu kapatmak için odaya geldik. Şimdi bu sinüs temizliğini neden yapıyoruz? Kediler daha rahat nefes alsınlar. E, akciğerleri daha düzgün bir şekilde çalışsın solunum olarak. Onun dışında e, grip, gribe destek olarak da yapabiliyoruz bunu. Çünkü gripte kedilerin burnu sürekli tıkanıyor. Alerji olmasının dışında.
Palaya o şey pofuduğa son zamanlarda.
Mesela pofuduk işte o konuda Esra anlatabilir. E, pofuduk da grip oldu. Şu an ona da yapıyoruz mesela. E, ama geçici yapılan bir işlem. Hani sürekli uygulanabilecek bir işlem değil.
Ya aslında şey için böyle hayvan tıkanıyor, nefes alamıyor, burun delikleri de tıkandığı için e, sinüs temizliğiyle hani o bütün E, içerideki e, akıntıyı alabilmek için, rahatça nefes alabilmeleri için bu işlemi yaptırıyor ki veteriner çabucak hani orası boşalsın. Çünkü bunları almadığımız zaman bir de balgam oluşuyor hayvanlarda. Böyle öksürmeye başlıyorlar, hissediyorsunuz oradaki rahatsızlığı ama bunu yaptığınız zaman hem burundan nefes almaları çok kolay oluyor hem de genize bir şey toplanmıyor arkadaşlar.
Kesinlikle yani can dostlarımızın sağlığı için bu sinüs temizliğini de size gösterdik, siz de uygulayın diye. Ee, eğer kediniz sakinse çok rahat yaparsınız. Eğer gerçekten e, biraz yabanisi ya da çok aşırı korkaksa e, şırıngayı göstermeden gözlerini kapatarak hemen burun deliğinden vermeye çalışın. Yani orada şırıngayı görünce korkuyorlar, enjektörü görünce.
Ya şey oluyor aslında birazcık, hani her hayvan, herkes hayvanını tanır, huyunu suyunu, mesela pofuduk şırıngayı gördü ama mesela pala için çıktık ama pofuduk kaçtı.
Kaçtı ve pofu daha ben yapmadan önce ilk önce salyalarını akıtır mesela, sanki zehirliyormuşum gibi. Ondan sonra yaptıktan sonra böyle iyicene salyalar artar falan ama o günden güne azaldı mesela. Şu an gayet rahat yapıyorum onu da. Bu şekilde. <laughs> Bir tedavi sürecinden size aktardık. O yüzden çok mutluyuz arkadaşlar. Ee, bu şekilde faydalı bilgileri size sürekli aktarmaya devam edeceğiz. Çünkü kediler bizim can dostumuz.
Hayvanlar aslında.
Evet, hayvanlar.
Şimdi biz evde bütün hayvanları seviyoruz elbette ki. Kedi, köpek, kuş bilmem vesaire ayırmıyoruz. Ama biz kedi baktığımız için kedilerle ilgili daha çok bilgi sahibi oluyoruz. Yani ister istemez, çünkü evde bir köpek baksam ya da ikisini birden baksam muhtemelen ikisiyle hakkında bir bilgi sahibi olurum ama e, kendim kedi bakıyorum evde e, ve sokakta da benim olduğum bölgede sahipsiz çok fazla köpek olmadığı için de e, hep kedilerle haşır neşirim açıkçası. Hüseyin biraz daha aslında, Hüseyin daha önce köpek baktığı için e, o köpeklerle ilgili de bilgi sahibi olabiliyor.
Hı hı.
E, kediler kadar olmasa da artık tabii o eski de artık o bilgiler.
Evet, evet, tabii. Kesinlikle.
Çünkü çok hani çocukluğundan aslında yetişkinliğine kadar köpek bakmış.
Hı hı.
Ben hiç bakmadığım için herhangi bir bilgi sahibi değilim. Ama e, daha çok kedilerle ilgili o yüzden bilgi paylaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bundan bir önceki, hatta belki iki önceki videoda da soğuk havalarda dedik ki can dostlarımıza kapılarımızı açalım, geçici yuva olalım. Umarım o videoyu da izlemişsinizdir. Onu da buraya bırakıyor olacağız. Mutlaka onu da izleyin. Bir ev yaptık. Çok cüzi bir rakamla. E, yapıp böyle sokaklara, korunaklı yerlere koyarsak en azından bu soğuk akşamlarda e, sığınacak bir yerleri olur dedik. Bunu da burada söylemek istedim arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatmadan önce sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Bence yok. Eğer herhangi bir sorunuz olursa lütfen aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Esra zaten müsait olduğu zamanlarda yazıyor. O olamadığında ben destek olabiliyorum. O yüzden lütfen yoruma yazın herhangi bir sorunuz olduğunda. En müsait olduğumuz bir arada size yanıt olarak döneceğiz.
Evet. Şimdi evet sevgili dostlarım, bugünkü videomun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
E niye şey demedin?
Abone olmayı.
Evet sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Bu sekiz yüz otuzuncu kapanışım. <laughs> Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, Instagram'dan bizi takip etmeyi. Benimki şurada, onunki orada. Benimki burada, Hüseyin'inki burada.
Hiç fark etmez.
Evet. Takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.